Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle I Am Cat'te kurt olup babaanneyi, tamirciyi, sokaktaki köpeği, herkesin içinden geçeceğiz. İzlemeye devam edin. Takipte kalın. Abone olun. Başlayalım. Evet beyler, işte dostumuz köpekçik. Git lan. Çakal seni. Kurtum oğlum ben. Benden korkacaksın değil mi lan abla? Abla beni sev be. Hello. Hello. Abla. Ayıp, ayıp, ayıp. Git buradan, uzaklaş. Hop. Nerede benim sapanım? Oh. Lan dökülme lan. Gel buraya, kalk. Ha? Nerede benim sapanım? Kaçar mıyız? Köpekçik, al sana. Ağzıma alayım şöyle. Ya ben bu adama bak sigara içmemeyi öğretemedim. Sürekli sigara elinde sigara. Kötü örnek oluyor ya. Ya çocuklara kötü örnek oluyorsun ya. Sana diyorum ki içmeyeceksin. Bu mahallede sigara içmek yasak. Allah Allah. Yiyemiyorum neden? Ben de yiyemezsem kötü şeyler yaparım. Ne yapalım? Nay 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 nay. Bakalım bugün sokakta neler var? Bugünkü maceralar neler? Gideyim bir Ahmet emmi'nin yanına bir oturayım bakayım ne yapıyormuş. Dertli biraz. Bir de bira çekeyim vereyim ona. Şey, yani şey. E, kola kola. Yanlış oldu, kola. Ahmet emmi. Çık lan, lan lan lan. Hop, çıkamadım. Çıktım. Ahmet emmi nasılsın ya? Dur şunu şöyle bir çekeyim konuşalım. Nasılsın, iyi misin? Kahve şekerli mi? Sen de dur içine azıcık. Şöyle şeker. Heh. Sende şeker yok mu ya? Bak kötü olursun, içme şunu bak. Senin yaşın geldi artık. Tamam. İçme bak kahveyi falan. A, ben sana dedim kötü olursun, şekerli içme. Senin ya amca, senin yaşın var artık. Sana şekerli şeyler gelmez. Dur şunu aşağı atayım dur. Sana şekerli şeyler yaramaz artık ya. Yaşlandın, kabul et artık ya. Yani yazık, günah.
Şöyle aşağı. Ha. Hadi bakayım azıcık daha. Heh. Şöyle. Ben sokakta kaldıysam sen de sokakta yaşayacaksın. Bütün herkesi bu sokakta evsiz yapacağım. Seni de. Bekle beni. Nereden giderim lan oraya? Hepinizi evsiz yapacağım. Hepinizi. Madem beni evden attınız almıyorsunuz. Hepinizi evsiz yapacağım. Şuradan tırmanırım ben oraya. Şöyle hop. Hop hop hop. Şöyle çok güzel. Azıcık da şuradan çıkarım. Oh. Şöyle. Şöyle yapsam. Hop. Selamünaleyküm. Ya bir selam verdik be kardeşim be. Hop. Bir selam verdik ya. Şş, anam düşman. Hayır. Lan Süpermen gibi kediyim ha. Havada falan asılı kalabiliyorum yani. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Ulan oğlum ben nasıl bir kediyim? Spiderman gibiyim aynı ya. Selamünaleyküm. Şöyle tutsam kafandan şöyle. Bırak lan onu. Ver onu bana. İçmeyeceksin oğlum. İçmeyeceksin. İn aşağı. Seni buradan çıkartabilir miyim ki? Hop. Hop. Aa, olmuyor. Nasıl çıkartacağız bunu? Ana şöyle. Şöyle ağzıma. Ağzıma bunu tutamıyorum mu ağzıma? Ha. Ha. İçmeyeceksin onu. İçmeyeceksin. Bırak onu. Şerefsiz. Hayır. Ördeklerim nerede? Gelin besleyeyim sizi azıcık. Çirkin ördek yavruları. Selam. Gel bakayım. Hop. Al bakalım. Hey ne kadar tatlısınız siz. Oy ne kadar tatlısınız siz. Değil mi arkadaşlar? Tutamıyorum. Neden? Ha? Ne kadar tatlısınız değil mi siz? Oy canlarım benim. Oy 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 oy. Çıkamıyorum. Sen ne kadar tatlısın öyle ya. Aman dikkat et, köpek yemesin seni, tamam mı? Köpekçik. Aa, akıllı olacaksın lan. Nerede civciv?
Ha. Hayır be. Şerefsiz. Senin canını okuyacağım. Bekle beni. Geliyorum. Evet. Hop. Aa! Ah! Alçak. Alçak. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel açıklığa gel gel. Gel gel gel. Al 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 sana. Al. Öfsiz. Kafanı böyle duvarlara taşlara vururum. Atarım seni. Seni yırtarım oğlum bak. Sen benimle baş edemezsin bak bak bak. Ağza bak ağza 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 ağza. Siktir. Şerefsiz. Ne oturtururum bak seni ha. Bak seni buna böyle alırım bunu. Seni de şöyle kaldırırım bunun üzerine böyle hop oturtururum ha. Beni delilendirmeyin lan. Şimdi şuradan hemen hile hurdayla karşıya geçelim arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? Şöyle hop iki adım attık. <laughs> Bu kadar basit işte, hiç görev yapmanıza gerek yok. Gördünüz mü? Artık Butcher'dayım. Butcher. Hop biraz da gidelim orada dalga geçelim. Biraz da gidelim kasap abimizle oynayalım. Kasap abim beni çok özlemiş. Değil mi kasap abi? Özledin mi sen? Özledin mi beni? He? Çakal seni. He? Pardon, yanlışlıkla yaptım. Kurt oldum ben. Gelme vallahi var ya pis ederim seni ha. Git lan. Sana bir tuzak kurayım da aklın başına gelsin. Şöyle şu şöyle. Ha, yat lan aşağı. Kalkma hemen. Al sana. Al. Al. Röntgenini çekiyorum. Bak sağ omuzunda bir kırık var. Şu sağ omzun var ya bak. Şurada bir kırık var bak. Anam. Pardon. Kırık bak. Şurada bak bak. Şurada bir kırık var. Tamam mı? Onu git alçıya alsınlar. Tamam. Şu pisliğe bak ya. Şu pisliğe. Şu pisliğe bak. Şu tüh, Allah seni. Ne yapacaksın? Aç'a bak. Aç. Aç. Hop. Para var mı? Para kazandın mı bana bugün? Oo. Lan elim kaldı. Geri git. Git lan kasa. Elim kaldı. Aa, çıktım. Para var mı? Al. Al. Para senin köpeğin olsun. Al. Sana para kazandım bak. Gördün mü? Al. Geri git. Heh. Hop şöyle bir zıpladık.
Dur şunu bir tıraş edeyim ya. Yazık günah. Kaçıyor ama. Dur geliyorum bekle. Şöyle. Bak görüyor musun? Bak senin ne kadar seven bir kedin var ya. Saç ekimi ne kadar şu an biliyor musun sen? Bir kök saç ne kadar ekiliyor biliyor musun sen şu an? Daha Allah'tan belanı mı arıyorsun ya? Benim gibi bir kediye sahipsin bak. Bakayım bana, dön bakayım bana. Şöyle şu tarafa. Ha. Şöyle sakallar da. Ha. Lan. Daha ne istiyorsunuz be kardeşim? Lan ışınlanıyor lan bu. Ne var ne? Sana iyilik yaptım gel. Ha ha. Enayi, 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 enayi. Ne oluyor oğlum? Lan dayı. Oğlum adamı astım lan. Adamı astım lan. Akıllı ol oğlum. Ben adamı asarım, akıllı ol. Şimdi buna ne yapalım? Düştü lan gene. Hele bir gel. Ben lisede beyzbol takımındaydım. Gel. Gel de seni bir zrank diye bir koyayım sana gel. Gel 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 gel. Kalk kalk ayak. Ayağa kalk ayağa. Hemen pes etmek yok. Ben Coşkun. Hemen pes etmek yok. Götüne böyle senin ha. Yeter lan. Benim lan buralar artık. Gelme. Vallahi atarım ekmeği. Al. Al. Al sana. Bana ver lan onu. Bana ver lan. Onu bana ver. Bana ver. Oğlum adamın kafası gel kalmış arka taraflar. Gel gel gel. Gel abi gel. Gel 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 gel. Sana şöyle güzel bir şekil yapalım. Gel. Şöyle kirli sakal olsun. Tamam. Heh. Şöyle kirli sakal olsun. Yanlardan da şöyle alalım. Şöyle. Heh. Dön bakayım şöyle. Şöyle. Ulan var ya, Beckham gibi oldun lan. Kıvanç Tatlıtuğ gibi oldun. Şöyle şu yanlardan da alacağız. Ha. Şuradan da şöyle biraz. Tamam, bu arkaları zaten görmüyor. Gö- görmediğimizi düşün. Tamam mı arkadaşlar? Arkaları gözükmediğini düşün. Şöyle yanlardan da kirli sakal. Top sakal yapacağım buna. Şöyle bıyığını da alalım. Dur geçmiyor oradan. Ha, şöyle. Şöyle bıyığını da aldık mı?
Kaşının şöyle birini alalım, biri kalsın. Şöyle. Şuraya da alacağız. Oğlum var ya, bana dua edeceksin ya. Kahvedeki arkadaşlarım bayılacak sana ya. Şöyle, şurayı da şöyle azıcık aldık mı? Bakayım. Dur, şurayı düzeltmem lazım. Şöyle. Oğlum mükemmel oldun lan dayı. Gel bakayım bir bakalım sana, gel. <laughs> Oğlum süper lan. Ama bana artistik yapma, ezerim ben ama ha. Sana tıraşını yapıyorum, saçını ekiyorum. Daha ne istiyorsun kardeşim sen? Benim gibi adamı nerede bulacaksın lan sen? Hani lan senin sarı dişine var ya. Beni delilendirme. Hala yiyor ya. Benim kızdan bir farkı yok. Benim kız da böyle. Canı sıkıldıkça yemek yiyor. Hop. Uuu, uçuyorum. Bu neyi açıyor? Evet arkadaşlar, şimdi geldi abone isteme zamanı. Eğer bu videoya elli like gelmezse, elli abone gelmezse kendime elektrik şoku veririm kendime bak. Yoksa bak bunun gibi olurum aynı, tamam mı? Like'lar, aboneler gelsin. Haydi bakayım. Bas o tuşa, bedava. Şu abini, şu kardeşini sevindirmek için para vermene gerek yok. Bir like, bir abone. Bu kadar basit arkadaşlar. Para vermenize gerek yok. Bedava. İnsan sevindirmek bu kadar basit. Hop. Hop. Git lan. Vallahi var ya, kafanı yararım senin. Bunu. Kafanı yararım senin. Beni delilendirme lan. Evet arkadaşlar. Sizin like'larınıza, beğenilerinize ihtiyacım var. Bu son dönemlerde özellikle hiç motive olamıyorum ben ya. Video çekmek için motive olamıyorum. Bana like, abone atın ya. Biraz da şu şişeleri kırayım. Abone atmayan her, abone olmayan her izleyici için. Bu nasıl açılıyor dayı? Gel şunu aç. Gelme. Bak gelme, tehlikeliyim ben, kurtum bak. Gelme. Dedim sana gelme. Sen nasıl açılırsın? Kasayı kilitlemiş çakal. Sanki parasını çalacağız. Ne yapalım lan biz senin paranı?
Evet arkadaşlar, gene çok konuştum. Lütfen like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorum yazın. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Kartların yerlerini merak ediyorsanız yorumlara yazın. Tüm kartlar nerede, en kolay nasıl alınır? Hepsi bende, hepsi bu kanalda. Hoşça kalın.